Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aa, böyle oldu mu? Tamam, iyiymiş, tamam. Böyle yüzüm falan da gözüküyor ya. Tamam. Buraya bakmaktan alamıyorum kendimi. Çok yakışıklı. Şu an evet, yalan söylemeyeceğim. Yediğim şey uç. Muhtemelen herkes yemiştir herhalde. Ne oldu lan burada? Ha. Aa, su. Oh. Muhtemelen siz de susadınız. Eminim. Ve arada sırada esneyeceğim. Ki size de bulaşsın. Şerefsizlik. Şerefsizlik. Arkada müzik yok diye sıkılıyorsunuz biliyorum şu an ama LGS'de de müziksiz yapacaksınız. Yoksa yapamayacağım iş mi? Editlemenin nasıl yapıldığını bilmeyen de ne bileyim yani şimdi abi. İşte öyle. Tamam, bu gerçek bir esnemeydi. Bilerek yapmadım. Umarım esnememişsinizdir de esnemek zorundasınız. Ha. Tamam, şimdi basit. Bobaz.
Da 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 da. Ay ben yanlışlıkla beatbox yaparım. Neyse tamam. Yapmayacağım. Şu sesler çok rahat muhtemelen şu an sizin için bak. Yok. Umarım buraya ağzımın içini görmek için gelmişsinizdir. Çünkü başka bir şey yaptığınız yok. Veya çalışın ben. İşte bir yerden sonra gözüm kapanacak muhtemelen. Ama kimin umurunda? Hadi devam edelim. Şimdi 180 ne oluyor? Ha, tamam. Bir dakika. Şerefsiz. Muhtemelen uyumayıp ders çalışmaya gelseniz bile şu an benim esnememden dolayı uykunuz geldi. Ama benim de uykum var zaten. Oh. Ailem için dayanmam gerek.
Umarım bu video viral olmaz. Umarım. Sadece uykum var. Ne olur. İnşallah. Bakın soru ile ilgili bir şey anlatıyorum. Bir Afrika atasözü der ki en hızlı aslanların daha hızlı koşması gerektiğini, yoksa Afrika'da her sabah bir ceylan uyanır. İlk satırı okumadım bile. En hızlı aslandan daha hızlı koşması gerektiğini, yoksa öleceğini bilir. Afrika'da her sabah bir aslan uyanır. En yavaş ceylandan daha hızlı koşması gerektiğini, yoksa ay ya, çok kolay soru ya. Yemin ederim var ya, buradan da kendime bakıyorum iki kat oluyor. Üf. Benim havalı gözükmem lazımdı ilk videomda. Ama gecenin 11'i ya, bari kolay yaz ki. Direkt size sıkıyorum bak. Evde kalın. Üste falan gitmeyin. Önceki videomu izleyin öyleyse. Şaka mı anladıysanız. Özür dilerim ailem ama her şeyin bir sonu vardır.